Merhaba değerli dostlar. Ben Faruk Kanger, İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi İslam İlimler Fakültesi öğretim üyesiyim. Din eğitimi ve değerler eğitimi alanında çalışmalarda bulunuyorum. Sizlere tanıtmak istediğimiz kitabımız Hazreti Peygamber Ahlakını Referans Alan Bir Karakter Eğitimi Modeli. Bu kitap özellikle çocukların örgün eğitimde din eğitiminin nasıl gerçekleştirileceği, değerler eğitiminin nasıl uygulanacağı konusunda ve Hazreti Peygamber referans alarak, ondan esinlenerek, ondan ilham alarak, onun güzel örneklerinden ilham alarak 14 farklı değeri 5 ayrı teknikle çocuklarımıza nasıl kazandıracağımızı ortaya koymaya çalıştığımız böyle bir kitap. Özellikle örgün eğitimde ve yaygın eğitimde eğitimcilerin kullanabilecekleri ve kendileri için özgün yöntemler ve teknikler bulabilecekleri bu eser çocuklarımıza bizim dini ve ahlaki değerlerimizi kazandırmada önemli bir ışık tutacağı kanaatindeyiz.